Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle beni daha önce hiç tanımayanlar için ben İrem. 2019 senesinde LGS'ye girdim ve toplamda 2 fen yanlışım vardı arkadaşlar. Ve 0.39'luk bir yüzdelik dilim yapmıştım. Ondan sonra Türkiye'nin en iyi liselerinden birisi olan Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandım ve sonrasında da Kadıköy Anadolu Lisesi'ni bitirip burslu bir şekilde Amerika'da üniversite kazandım. Ve şu anda Amerika'da üniversite okuyorum. Şu anda da kış tatiline geldim. Türkiye'deyim arkadaşlar ve sizlere LGS alanında içerikler üretiyorum. Geçen sene verdiğim tavsiyeleri uygulayarak LGS'de fullemiş bir takipçim bile var. Siz de onlardan birisi olmak istiyorsanız videolarımı dikkatli dinleyin derim arkadaşlar. Öncelikle biraz hasta gibiyim, kusura bakmayın. Bu videomda sizlere çok fazla mesaj aldığım bir konuyla ilgili içerik çekmek istiyorum arkadaşlar. LGS deneme netlerim bir türlü artmıyor. Puanlarım asla artmıyor. İşte abla 360 puanda takılı kaldım. Abla 300 puanda takılı kaldım. Abla 420 puanda takılı kaldım. Ne yapacağım? Neden puanlarım artmıyor? Arkadaşlar bakın, puanlarınızın artmamasının tek bir sebebi var. Bakın, doğru analiz yapmamak ve doğru analizi yapmak aslında çok kolay bir şey arkadaşlar. Sadece belki de daha önce size kimse nasıl analiz yapacağınızı söylemediği için bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar denemelerinizi çözüyorsunuz. Denemelerinizi hiçbir zaman atmıyorsunuz. Birincisi, her zaman söylediğim gibi denemeler bizim için hazine değerinde. Çünkü denemelerde yapamadığımız konuları ve soruların üzerine giderek biz puanlarımızı arttırabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar deneme analizi yapmak çok basit bir şey. Şimdi beni izlerken de yapabilirsiniz bunu. Beni izledikten sonra da yapabilirsiniz. Yapacağınız şeyi anlatıyorum. Son çözdüğünüz genel denemeleri alın. Böyle son 2-3 tane çözdüğünüz genel denemeyi alıyorsunuz yanınıza. Bir tane boş sayfa alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane boş bir defter alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çok basit. Önce Türkçe yazıyorsunuz. Sonra matematik yazıyorsunuz. Fen yazıyorsunuz. Ben baş harflerini yazıyorum. İngilizce yazıyorsunuz. Din yazın. İnkılap yazın, tamam mı? LGS deneme sırasına göre yazmadım bu arada. Puanından yüksek olanlardan düşük olanlara göre yazdım. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki buraya böyle küçük küçük yazmayın. Çünkü bunların altına konuları yazacaksınız. Mesela atıyorum sadece Türkçe yazdın ya, diğer dersleri görme. Türkçe'de son 3 denemede 3 tane genel deneme çözdün ya yakın zamanda. 3'ü ayırıyorsun burayı. 3 tane yer var değil mi şimdi? Ayıralım. Bunu sadece Türkçe için düşünün. 3 tane çözdüm. Birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme. Türkçe yazıyorsun. Ya açıyorsun denemeni. Birinci denemeden başlıyorsun. Yanlış yaptın. Soruya bakıyorsun. Konusunu yazıyorsun buraya. Diğer yanlış yaptığın sorunun konusunu yazıyorsun buraya. Birinci denemede son 3 denemeyi aldın ya. Birinciden başlıyoruz. Birinci denemede Türkçe'de yanlış yaptığın tüm konuları buraya yazıyorsun. Ondan sonra ikinci denemeyi açıyorsun. Aynı şeyi buraya yazıyorsun ablacığım, tamam mı? İkinci denemeni. Ondan sonra üçüncü denemeni yazıyorsun. Ne oldu? Bunu 6 derste de yapıyorsun ablacığım. 3 tane denemede olabilir. 2 tane denemeyi de analiz edebilirsin. Çok yakın zamanda 4 tane genel deneme çözdüysen onu da analiz edebilirsin. Ama yakın zamandan kastım bir ay içerisinde çözdüklerini, yani 2-3 hafta içerisinde çözdüklerini bile olabilir. Yani bir aydan geride olanları almana gerek yok. Bunları böyle 6 ders içinde yaptın ya.
Tüm 6 derste eksik olduğun konuların bir tablosu çıkıyor sana. Bu senin haritan işte. Bu tabloya sahip olduktan sonra senin başka hiçbir şey yapmaya ihtiyacın yok yani ekstra. Çünkü bu tablo demek senin kişisel haritan değil mi? Senin eksiklerin olduğu bir harita. Ondan sonra ne yapıyorsun? O 3 denemeyi mesela Türkçe dersine yazdık ya eksik olduğumuz konuları. Mesela aynı konular varsa onları önce bir hemen highlighter'la, kalem olan highlighter'la işaretliyorsun. Çünkü demek sen 3 denemedir de bu konuda yanlış yapıyorsan senin bir eksiğin var o konuda değil mi? Mesela bir konuyu sadece bir denemede yanlış yapmışsındır. Son denemende yapmamışsındır. Veya bir konuyu burada yanlış yapmayıp burada yaptıysan burada da konu eksiğin olabilir. Son denemende yanlış yaptıysan konu eksiğin olabilir. O yüzden onu mutlaka konu çalışma listene ekliyorsun. Ama mesela diyelim ki sen sadece 3 tane denemenin birinde bir konuda hata yaptın. Sadece bir denemede hata yaptın bir konuyla ilgili ablacığım. Onu çalışmana belki de gerek yoktur. O yüzden önceliğin her zaman bu 3 denemede de ya da 2 denemede de sürekli yanlış yaptığın konuları highlighterlıyorsun ya, ortak olan konuları. Onlar olmalı. Mesela bir tane balım diyelim ki Türkçe'de cümlenin ögeleri konusunda 3 denemedir de 2 denemedir de hata yapıyor, tamam mı? Buraya highlighter yaptık ya böyle ikisinde de var diye. Cümlenin ögelerini yazdım buraya arkadaşlar. Ben 2 denemedir de bu konuyu yanlış yapıyorum. Allah Allah. Ya bu dikkatsizlik olsa bir denemede olur. Hani neden iki tanesinde olsun? Demek ki konu eksiğin var diyorsun. Highlighter yaptın, aynı konuyu çalışıyorsun. Bunu diğer tüm dersler için yapıyorsun. Bakın çok kolay bir teknik. Yani çok kolay. Analiz yapmanın mantığı budur arkadaşlar. Hatta deneme analizinde zorlanıyorsan ben geçen LGS süreci için, LGS 2024 süreci için deneme analiz çizelgeleri hazırlamıştım arkadaşlar. Onların linkini aşağıya bırakırım. Bir bakabilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde 6 ders içinde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok basit. Ondan sonra da senin önüne bir harita çıkıyor değil mi? Bu haritayı da gün gün çalışacaksın yani. Üşenmeyeceksin. Orada 100 konuda varsa çalışacaksın ablacığım bu 6 ders içerisinde. Yani örneğin matematikte senin eksiğin varsa matematik nasıl çalışır? Konuyu çalışacaksın. Bol bol pratiktir. Matematiğin olayı bol bol pratiktir arkadaşlar. Bu arada hastayım ya, sesim gittikçe gidiyor, kusura bakmayın. Matematiğin olayı pratiktir arkadaşlar. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar kazanırsınız. Bakın diyelim ki siz çok iyi bir hedefiniz var değil mi arkadaşlar? Çok iyi bir liseye gitmek istiyorsunuz. Derece yapmak istiyorsunuz. Mesela matematikle ilgili hala bir sürü soru alıyorum. Matematikte zorlanıyorsanız yapacağınız şey de bol bol pratik, konu çalışması artı kolay kaynak, orta kaynak, zor kaynak sırayla çözüyorsun. Sonra bol bol branş denemesi çözüyorsun. Diyelim ki puanların 400 ve 400 üzeri geliyor. Hadi 390 bandında geliyor. Kendini geliştirmek istiyorsun, tamam mı? Ne yapacaksın ablacığım? Oturacaksın, eksik konularını böyle analiz ettikten sonra ondan sonracığıma oturacaksın, bol bol soru çözeceksin. Önce soru bankalarını bitireceksin geldiğin konulara kadar. Sonra deneme çözeceksin. Şimdi 15 tatil geliyor arkadaşlar. Hedefiniz çok yüksekse size bir kaynak önerisi de yapmak istiyorum. Hemen bir tane matematik denemesi önereceğim. Çok güzel bir yayın. Adrenalin Yayınları'nın arkadaşlar LGS 15 matematik denemesi var. Kitabın resmini buraya koyarım.
Bu kitapta arkadaşlar en iyi hedefleyenler için öneriyorum ben bunu. Yani bir tık üst seviye bir kitap. Yeni nesil ağırlıklı bir kitap diyeyim yani. Hani eğer ki puanlarınız şu an 200-300 arasında geliyorsa, 390 arasında geliyorsa bu kitabı çözmeyin derim. Ama 390 üzeri geliyorsa, böyle hedefiniz çok yüksekse, kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu kitabı çözmenizi öneririm canlarım. Çünkü bu kitapta yeni nesil sorular var. Neden belirli bir puan aralığını önerdiğimi de söyleyeceğim birazdan. Bu kitapta arkadaşlar 6 tane sıralı konu denemesi var. 9 tane genel denemesi var. Genel denemeleri tabii ki de LGS matematik konularını bitirdikten sonra çözmenizi öneriyorum. Ama bu 6 tane sıralı konu denemelerini mutlaka çözmenizi istiyorum. Çünkü kitabın içerisindeki soruların yani çoğu, büyük bir çoğunluğu yeni nesil ve sizi inanılmaz geliştirecek sorular arkadaşlar. Yani bu kitabı çözerseniz gerçekten matematik alanında bir sürü farklı soru tarzını görmüş olacaksınız ve bu farklı soru tarzlarını gördükçe de aslında deneme analizlerinizi de yaptıktan sonra, işte denemede yapamadığınız soruları da inceledikten sonra video çözümlerinden, video çözümlü bir kitap çünkü. Çok güzel bir şekilde kendinizi geliştireceksiniz arkadaşlar. Hele hele şimdi 15 tatilde geliyor ya, yaklaşıyor ya. Bence gerçekten bu kitabı alın. 400 üzeri alanlar, kendilerini böyle en iyi hedefleyenler şu süreçte alsınlar. Şu an konu eksiği olanlar da konu eksiklerini kapattıktan sonra alsınlar derim canlarım. Bunun sebebi de şudur. Bu kitap gerçekten yeni nesil bir kitap arkadaşlar. Bu kitabın içerisindeki sorular öyle her yerde olan sorular değil. Gerçekten kaliteli sorular. O yüzden bu kitapta böyle farklı yeni nesil soru tarzlarını gördüğünüz için eğer sizin konu eksiğiniz varsa bu kitabı şu an çözmek motivasyon kaybı yaşayabilirsiniz. O yüzden önceliğiniz konu eksiklerinizi kapatmak olmalı. Ama konu eksiklerinizi kapattıktan sonra mutlaka bu kitabı çözün. Bu kitabı herkes çözsün. Şu an için dediğim gibi konu eksikleriniz varsa konu eksiklerinizi kapatıp çözün. Denemelerde de 400 üzeri alıyorsanız mutlaka bu kitabı bir an önce alın ve denemelerini çözmeye başlayın arkadaşlar. Çünkü yeni nesil sorular var ve farklı soru tiplerini görmek, ondan sonra o soruları çözdükten sonra arkadaşlar analizlerini yapmak, yapamadığınız soruların video çözümlerini kitaptan izlemek, bunlar sizi inanılmaz geliştirecek. Bunu 15 tatilde yaparsanız mutlaka ve mutlaka 15 tatil sonunda arkadaşlar diğer insanlardan bir tık daha önde başlayacaksınız. Bu kitabı mutlaka o yüzden çözmenizi öneriyorum. Ben çok beğendim. O yüzden de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Onun dışında canlarım, zaman yönetimine dikkat edeceksiniz. Genel denemeleri çözerken, evde de çözüyorsan, okulda da çözüyorsan o saate bir bakacaksın. Evde çözerken kronometre tutacaksın. Bir genel deneme için oturup böyle bir saat çözdüm, kalktım, yemek yedim, sonra geleyim tekrar çözeyim yapmıyorsun. Çünkü okuldaki denemelerde böyle yapma şansınız var mı? Yok. Belki siz böyle alıştığınız için okuldaki denemeler size zor geliyor. Mesela eğer evde böyle yapmaya alışıyorsan tabii ki de puanın yüksek geliyor. Çünkü hem dinleniyorsun, yemeğini yiyorsun. Ama okula geldiğinde aralıksız çözüyorsun ya ablacığım. Belki de orada alışık olmadığın için beynin artık odağını kaybediyor. Çözemiyorsun bir tane. Belki de bu yüzden. O yüzden lütfen ballarım, sınava artık 5-6 ay kala, yani 6 ay yok da, yani kronometre tutarak çözün. Branş denemesi de çözüyorsan kronometre tutarak çöz. Genel denemede çözüyorsan evde kronometre tutarak çöz. Okulda zaten öğretmenleriniz size saatleri söyler. Ve onlar söylerken de hangi derse kaç dakika ayırdığına bakacaksın. Ondan sonracığıma işte eğer bir derse bir soruda 15 dakika harcıyorsan bir tane, Orada bir sıkıntı vardır. Çünkü bebeğim yani neden harcayasın? O kadar kısıtlı bir vaktin var. Bir soruya takılıp kalmamalısın, tamam mı? Yani yapabildiklerini yapacaksın. Yapamadıklarını işaretleyeceksin kalemlerinle. Ondan sonra kalan vakite bakacaksın. Ondan sonracığıma diğer bir deneme taktiğimiz. Eğer iki şık arasında kalıyorsan %50'den fazla, yani %60, %70 emin değilsen ilk yaptığın genelde doğru oluyor. Bakın böyle oluyor gerçekten yani. Şimdi eğer %100, %90, %80 emin değilsen değiştirmek istediğin şıktan ilk yaptığını değiştirme derim ben sana. Çünkü insan beyni maalesef düşündükçe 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 diğerlerini de haklı çıkarmak için bir bahane bulur. Ama belki de doğru değildir. Genelde insanın sakin kafayla ilk düşünüp çözdüğü, işaretlediği doğru oluyor. Heyecanlanıp son anda değiştiriyorsunuz, yanlış çıkıyor. Onu yapmayın. %70, %80 eminseniz yapın. Bakın eğer emin değilseniz, arada kalıyorsanız diyorum. Arada kalıyorsanız değiştirmeyin. Arada kaldığın bir şey olduğunda kendine meydan okuyacaksın. Diyeceksin ki bir de değiştirmeden bakayım, belki bu doğrudur diyeceksin. Kendini gözlemleyeceksin. Ondan sonra deneme bittikten sonra kontrol ettiğinde göreceksin ki o doğru çıkacak. Sonra diyeceksin ki gerçekten de İrem abla haklıymış. Yani genelde böyle olur arkadaşlar. Ondan sonra yapamadığınız soruları da denemelerinizi analiz ettikten sonra soru defterinize yapıştırıyorsunuz. Bir tane ballarım, canlarım, bebeklerim. Bir soru defterine yapıştırın. Onu öyle bırakmıyorsunuz ama soru defterine yapıştırdıktan sonra renkli kalemini alıyorsun hemen. Kırmızı ve mavi önerimdir. İnsanın hafızasında en çok kalan renklerdendir bunlar. Bunlarla çözümünü yazıyorsun. Bakın bunlar hep strateji değil mi? Yani ben size şu an burada konu anlatmıyorum. Size burada anlattığım şey sınav senesi stratejisi nasıl olmalı? Konuşamadım ya. Sınav senesinde nasıl ilerlemesi? Yani çünkü taktiktir arkadaşlar. Sınav senesindeki bu taktikleri kullanacaksın. Yani bu kırmızı ve mavi kalemin bile senin beyninde bir etkisi var yani. Ben bunları boşuna söylemiyorum. Yıllarca adamlar araştırma yapıyor. Yani herkes bağırır, bir şey öğrenmek istiyorsan mavi veya kırmızı kaleme yazdığında o senin aklına daha çok kalır. Bunlar hep taktiktir arkadaşlar. Sınav senesini ben sizin için daha kolay bir hale getirmeye çalışıyorum. Yani bunları gerçekten düzenli bir şekilde uyguladığınızda gerçekten faydasını göreceksiniz. Soru defterine mavi veya kırmızı kalemin çözümünü yazdın ya, onu ayda bir tekrar et o defteri. Sana özel bir harita yani. Gidip de özel ders almana belki de ihtiyacın yok. Belki de senin tamamen kendi eksiklerine yoğunlaşmaya ihtiyacın var ablacığım. Yani her şey yani özel ders, her şey dershane, her şey para demek değildir yani. İnsan gerçekten benim çok imkanım yoktu ya sınav senemde. Yoktu arkadaşlar, şimdi yalan değil. Ben çok çalıştım ama çalıştım. Kendimce böyle taktikler geliştirdim. Araştırmalarımı yaptım. Ben o zamanlarda da araştırma yapmayı severdim. Mesela insan beyni nasıl daha hızlı öğrenir diye ben bir sürü kitap okurdum yani o zamanlarda. Bunlar da hep o zamanlardan kalma bilgilerim. Bunları da kendi derslerime entegre ederdim. Bakın mavi ve kırmızı renk. Bunu soru defterime yapıştırırdım, yazardım yani o kalemlerle. Ondan sonra siyah nokta tekniğidir. Bunu bana hızlı okuma öğretmenim öğretmişti. Yani bu teknikleri hayatıma entegre ettim ve çok güzel de karşılığını aldım.
Size güveniyorum canlarım. Lütfen bu videoda anlattığım deneme taktiklerini mutlaka ve mutlaka uygulayın. Ondan sonra size önerdiğim Adrenalin Yayınları'nın bu genel matematik denemesini de branş denemesini de mutlaka çözün. Dediğim gibi bunlar sizi geliştirecek şeyler arkadaşlar. Bu soru tarzları, bu teknikleri uygulayarak başarısız olma ihtimaliniz yok. Lütfen düzgün bir şekilde uygulayın. Ben size çok güveniyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen yorum atın ve bu videoyu faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.